Şu anda AK Parti ile asker arasında milliyetçilik üzerinden, ulusalcılık üzerinden, avrasyacılık üzerinden giden bir ortaklık var. Askeri vesayet bitti ama yeni bir a, ortaklık geldi askerle AK Parti arasında. Ve AK Parti'nin baktığımızda gücüne Yani şu anda bir devlet partisi, her her şeyi kontrol eden bir devlet partisi gibi. Asker de sivile itaat çerçevesi içinde, sivil asker ilişkilerinde artık asker diyor ki, bizim darbe gibi bir niyetimiz yok. Siviller iktidarda, sivil iktidar kimse biz onunla çalışın. E, sivil iktidarın bu kadar ciddi bir şekilde Kürt meselesinde, Amerika meselesinde, Mahsiden meselesinde zaten askerin istediği şeyleri yapıyor olması bu ortaklığı organik bir hale getiriyor. Bana göre korkutucu olan şu anda Türkiye'deki gidişatın gittikçe faşizan bir gidişat haline gelmesi. Yani bu ulusalca AK Parti diyebiliriz ama bunun ana damarı milliyetçilik. Yani milliyetçilik Türk İslam sentezinin Türk boyutu çok ciddi boyutta. O nedenle bu boyut, bu Türk sentezinin Türk boyutundan, ulusalcılık boyutundan vazgeçip Avrupa Birliği'ne, Amerika'ya, IMF'e dönmek Erdoğan'ın bile başarabileceği bir hamle